Arkadaşlar. Evet şimdi tavşan yatıyor.
Bir devleti göster bir beni.
Dev, devlet arkadaşımız, Mustafa arkadaşımız. Bunlara şimdi sıktıracağım. Ben yavaş yavaş yana yaklaşıyorum.
Biraz mesafe vererek nefes.
Görüyor beni. Şu an
Heh. Elinize sağlık. Evet arkadaşlar.
Oğlum devlet ikimiz aynı anda koyuyor.
Arkadaşlar neredeyse neredeyse mal gidiyor daha.
Güzel mi ya?
Gördünüz mü?
Ya ben nefes
Mesafe vermiyor abi.
<laughs> Tavşanımızı ben atmadım arkadaşlar, attılar.
vererek diye.
Ellerine sağlık. Vurdular. Güzel de
Dur dur ben canlı yayına devam ediyorum. Mithat abi.
güzel de güzel de bir tavşan.
Bana bak abi.
Evet.
Mithat abinin eline sağlık. Mithat abi yatağında yine gördü. Hiç affetmiyor.
Evet.
Uçan, kaçan, sürünen.
Devlet arkadaşımızla Mustafa arkadaşımız.
Güzel bir atış oldu. Devlet Bey'le ikimizin arasında çaprazda kaldı yedi. Ama bunu Devlet Bey'e ithaf ediyoruz.
Güzelmiş ya.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Bu deminki Mustafa'nın vurduğu tavşandan büyük bu tavşan.
Büyük bu.
Sürülük diyorsunuz abi, gördün mü? Sürülü mürlü mü dinleyin mal ya.
Lan yorum Mithat abi.
Neyse herkese herkese rastgele.
Yeter.